De Zelenski'den Ukrayna'dan açıklama geliyor. Biz için mücadele edebiliriz. Gönüllü olarak katılabilirsiniz. Tıbbi yardım yapabilirsiniz. Kan verebilirsiniz. Siyasetçiler için ve yöneticiler için yardımcı olabilirsiniz. İnsanlara yardımcı olabilirsiniz. Her türlü yardım yapabilirsiniz. Elinizde ne varsa, ne beceriler varsa her şeyi katabilirsiniz. ...tanıdıklarınızı da katabilirsiniz. Gazeteciler peki ne yapmalı? Onların borcu... ...demokrasiyi savunmak... ...Ukrayna egemenliğini savunmak. Ben bugün dünyanın birçok liderleriyle... ...konuştum. İsviçre, Rumanya, Polonya... ...Avustralya ve başkaları. Eğer siz... ...sayın liderler... ...sayın dünya liderleri... Sayın özgür dünya liderleri bugün bize yardım etmezseniz bize gücünüzü göstermezseniz yarın bu savaş sizin kapınıza vurabilir. Yaşasın Ukrayna savunma gücü.